Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir ufak gel bak, vay maşallah nereye girdi be, maşallah be sana. Bu benim kendi dumanlı yavrum. Zaten ilk yavrularımdan bir tanesi. Hedefim burası. Onun küçüklükleri zaten videomda, daha önceki videolarımda var. Hayvan sabah uçurdum. Hayvan orada patladı, orada patladı. Sabah uçurdum, o kadar yorgun ki şuradan şuraya inemiyor. Dedim şöyle bir, bir iki dakikalık böyle biraz onu göstermek istedim. Maşallah be, hala gidiyor be, maşallah be sana. Gel. Görüyor musun süzülmesini? Ay maşallah. Babası yok, pardon, bu kardeşi. Bak bu onun kardeşi, arkasındaki gördüğünüzde bir alt yuva kardeşi. Onu bile uçurmaya başladım. Bak ne girdiği yere bakar mısınız ya? Ay maşallah be sana, maşallah be sana. Çok yoruldu, çok da aç. Hayvan bir türlü, bir de yağmur, çamur. Bayağı bir yağmur da yedi. İnmeye çalışırken kalktı, dedim bir video yapayım, göstereyim size de. Bunlar da benim kendi kuşlarım. Tüy zamanı zaten biliyorsunuz. Tüyden yavaş yavaş çıkıyorlar. Ser tüyden çık dediği kış geliyor. Havalar bozuk, fazla uçuramıyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz. Böyle ufak bir hava güzel gördüğümüz zaman hemen yapıştırıyorum, uçuruyorum. Bakın nereye giriyor, nereye kadar giriyor bakar mısınız? Ay maşallah be sana, maşallah be sana be, maşallah sana be. İnemedim. Ay aslanım benim be. Annesi babası burada. Şu yuvaya giren bir alt yuva kardeşi. Öyle şu da miskin erkek miskin, bu da uçuyordu. Burada patladı yine. Vay arkamdan girdi be, hala giriyor. Ay maşallah be sana aslanım benim be. beş altı aydır videolar yapıyorum öyle ara ara. Hiç uçum videosu görmemiştik. Allah aşkına kuşumu hazırladım. Ay maşallah nereye giriyor be. Aslanım benim be. Maşallah demeyi de esirgemeyin tabii ki. Ayaklara bak. Yani böyle ne kadar iyi çekebiliyorum bilmiyorum ama yani üstüm kapalı benim, o yüzden çekebildiğim kadar çekiyorum artık, yapacak bir şey yok. Şöyle buradan geliyor. Evet, kuş burada. Şimdi muhtemelen girecek dedim.
Gerçekten çok yoruldu hayvan ya. Sabah yani dokuzda mı uçayım? Bakın dalışına bakın. Hop. Arka tarafa gitti, çekemedim be. Şöyle şuraya göstereyim. Sabah dokuzda uçurdum. Saat şu an dört buçuk beşe geliyor. Hayvan o saatten beri dışarıda, yağmur da yedi. İnmeye çalışıyor. İnmeye çalışırken tekrar kalktı. Dediğim gibi video çekeyim dedim. Bir buçuk iki saat uçuyor bu kuş. Zaten bu sefer indi galiba. Onu bekliyorum yani. İnan <laughs> ben zaten biliyorsunuz daha önceki videolarda da söylemiştim. İş yerimde besliyorum diye. Bugün hatta öğlen birde paydos ediyorum. Maalesef onu içeri almak istiyorum. Çünkü hava yağmurlu. Dışarıda bırakmak istemiyorum. O yüzden onu bekliyorum. Yukarıda da bir tane dişi miski var. O iner. Şurada da şu kuşlardan bahsedeyim. Şu kalkan, ilk kalkan şu dışarıdaki camın arkasındaki, şöyle göstereyim. Bu baba. Dışarıdakinin babası. Bu dışarıdakinin kardeşi. Onun arkasındaki de şu silik dumanlı bir alt yuva kardeşi. Onu da taklayı döndü. Şu dumanlı da bir abiden almıştım. Kanatları geldi, onu da uçuruyorum. Dörtlü beşli taklalı gidiyor. Çok güzel kuş maşallah. Erkek miskimi zaten bilen bilir. <laughs> Bu da o dumanlarımın annesi. Maşallah. Ona dün yavruya kustuktan sonra bayağı bir taklaya girdi. Şöyle göstereyim. Şöyle hedefte çok güzel görüntü. Vay maşallah be size be. Aslanlarım benim. Taklaya felaket bir taklaya girdi. O yüzden dışarı gittiği zaman şey yapmıyordu. Mecburen kanadını ben de çektim. Makaslamıştım daha doğrusu. Zaten tüy zamanı olduğu için hayvan kendini döküyor. Yavaş yavaş tüyden çıkıyorlar dediğin gibi. Öyle bir ufak video yapayım dedim. Böyle arada video çektikçe kanalıma atarım ama izlerken maşallahınızı da esirgemezseniz sevinirim. Herkese hayırlı hafta sonları dilerim. Allah'a emanet olun.